altı yedi Şubat depreminde mağdur olan vatandaşlar için yapılan TOKİ konutları sahiplerine verilmeye başlandı. Diyarbakır'da da binlerce kişi bu konutları almak için kuralara katıldı ve ilk kuralarda çıkanlara da anahtarları teslim ediliyor. Vatandaşlar bir yandan bu konutların yapılıp teslim edilmesinde memnuniyetlerini dile getirirken konuyla ilgili özellikle yeterli bilgilendirmenin yapılmadığına dair şikayetleri var. Diğer tarafta bu konutların onlara maliyeti konusunda da tam olarak bilgi sahibi olmayan vatandaşlar yetkililerin bu verilen konutların ne kadar maliyetle onlara verileceğini de bilmek istiyorlar.
Benim orta hasarlı evim Bayındırlık'taydı. Dördüncü kat, yüz yetmiş metrekare. Doğalgazlı, asansörlü. Ev depremden sonra hasar aldı ve bize e, TOKİ çıktı. Tabii e, birçok seçenek vardı. Önce e, evi güçlendirmek istedik. O seçeneklerden biriydi. Müteahhite para verdik. Müteahhit geldi, binanın altını güçlendirdi e, ve e, belediyenin onayından geçmedi ve e, orada mağdur edildik. Paramız gitti. otuz iki daire yüklü miktarda ödeme yaptık. Orada mağdur olduk. Daire başı yüz binin üzerinde ödeme yaptık. Orada mağdur edildik. Müteahhiti de mahkemeye verdik. Belediyeyi de mahkemeye verdik. Ondan sonra bize TOKİ çıktı. Geldik. Gerçekten TOKİ'nin altyapısı, ondan sonra perde betonları çok iyi. Yıllardır biliyoruz, depremden de en az etkilenenler TOKİ oldu. Allah razı olsun. TOKİ yapıldı. E, tabii eksikleri var. Balkonu küçük. Benim evim yüz yetmiş metrekareydi. Bu ortalama yüz metrekare. Odaları çok küçük. Şehirden uzak. Yine de çok şükür iyi ki yaptılar. Yapanlardan Allah razı olsun.
Ama şöyle bir durum var. Ne ödeyeceğimizi bilmiyoruz. Evet, bir evrağa imza attık. Bize anahtar teslim edildi ama ne ödeyeceğimizi bilmiyoruz. Bu konuda yetkililerin bize açıklama yapmasını istiyoruz. Bizi bilgilendirmesini istiyoruz. Yani bir muamma, kime soruyorsak belli değil. İşte maliyet hesaplanacak. Bize anahtar teslim ediliyor. Sözleşmemizi yapıyoruz ve ne ödeyeceğimizi bilmiyoruz. Size anahtarınızı vereceğiz ve şu an belli değil ne ödeyeceğiniz. Ben bugün AFAD'a gittim. AFAD'daki yetkili böyle bir açıklama yaptı. Ee, birçok kişi işte iki yıl ödenmeyecek. iki yıl sonra fiyat belli olacak. Ee, birçok kişi işte yedi yüz elli bin lira ödeyeceksiniz. yedi yüz elli bin lira da devlet kredi verecek. Birçok, herkes farklı söylüyor. Yani bilmiyoruz. on sekiz yıl geri ödenecek. Aylık ne kadar ödenecek? Yıllık ne kadar ödenecek? Bunun e, Ü F T F faiz oranı var mı yok mu? E, bilmiyorum. Öğrenmek istiyoruz. Yani belki bize zaten orada mağdur olduk. Zaten evim gitti. E, o mağduriyetin sonunda güçlendirme için para verdik. Buraya da ederinin fazlasını vermek istemiyoruz. Bu konuda bilgilendirilmek istiyoruz. Şimdi birincisi yedi yüz elli sekiz yüz bin lira bir geri ödememizin ve on sekiz yıla bölünmüş şekilde verilmesi. Faizsiz ve enflasyon yükselişine takılmadan bu bizi çok mutlu eder. Mağduriyetimizi de azaltır. İkinci seçenek bir buçuk milyondan bahsediliyor ve bu bir buçuk milyonun da on sekiz yıla bölünmesi Ü F T F'den etkilenecek mi, etkilenmeyecek mi bilmiyorum. O yüzden yani böyle seçenekler var. Biz diyoruz ki inşallah birinci seçenek olur. Yani bir buçuk milyon geri ödemesi bizim için çok. Zaten biz bir buçuk iki milyon değerinde bir dairemizi kaybettik. Onun üstüne buraya da şehirden uzak. Evet üç artı bir ama odaları çok küçük, ederinin çok üstünde. Belki maliyeti devlette fazla olmuştur buranın ama bize toplumun talebine göre burası bir buçuk milyon çok fazla olur. Şu an maliyetler belli. Bunu niye söylemiyorlar? Bunu anlamış değilim. Yani belki kabul etmeyiz, belki bize çok gelir, belki hakkımızı başka yerlerde ararız, belki farklı şeyler olur, toplu imza toplarız, bunun bize fazla geldiğini söyleriz, sesimizi yükseltiriz ama şöyle bir algı oluşuyor, sesinizi çıkarmayın, iki sene sessiz kalın, oturun, iki sene sonra size tak diye bir fiyat çıkaracağız, onu da ödemek zorunda kalacaksınız. Eğer böyle bir durum olursa biz yine mağdur edilmiş oluruz.